Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün bu Ford Focus bir aracımızın arıza ışığının nasıl söndürüldüğünü göstereceğim sizlere. Ee, bunun için şöyle elimizde bir cihazımız var. E L M üç yüz yirmi yedi diye. Ee, piyasada arkadaşlar bunun gibi bazı e, cihazlar var. Bizim bunun e, aynısı, e, fakat bu bir elimdeki çift chipsetli diye geçiyor. E, ben daha önce diğerlerini aldım. Hatta dur şurada hemen göstereyim onu da. Şurada vardı bir tane. Bakın bu da aynı. Bu da E L M üç yüz yirmi yedi cihazı. Bu da oluyor. E, fakat bizim aracımızın beyni bu cihazla kontak kurmuyor. Birbirine bağlanmıyor yani. E, araştırdım. E, şöyle bir çift chipset olanı varmış. Bunun aynısı. Aynı, her şey aynı. Üzerindeki yazılar her şey aynı. E, sadece bunun farkı çift chipsetli olmasıymış. Aracım iki bin beş modeli Ford Focus bir Collection paket. E, bununla direkt aracın beynine bağlanabiliyorsunuz. Ee, bunun için hemen şu alt kısımda e, kapağı söküp buraya O B D kısmına cihazımızı takıyoruz. Tabi kontak açık olacak ya da araç çalışır vaziyette olacak arkadaşlar. Ee, oraya taktık. Ee, bunun için arkadaşlar program gerekiyor. Ee, programı da ben şöyle seçtim. Bir saniye ekranda şu şekilde gösterebilirsem şunu açalım. Evet. Şöyle yapalım. Eee Programımız bu arkadaşlar. Ama hangi program olduğunu size nasıl göstereceğim. Şuradan göster, şöyle yapalım. Bakın InCarDoc Pro diye bir program. Ee, şöyle şunu tıklayalım. Şimdi arkadaşlar buradan e, önce Bluetooth açıyoruz. Şu an Bluetooth açık mı? Açık. Evet. A- aşağıdan bağla diyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Şu an bağlanmayı bekliyorum. Evet, şu an e, bağlandı. Ekrana tüm e, şeyler aktif oldu. Yazılar aktif oldu. E, burada bir sürü ayar yerleri var arkadaşlar. E, zaten araca çok müdahale edemiyorsunuz burada. Yap müdahale e, konusunda sadece e, bu e, arızayı silmeye izin veriyor. Diğerlerinde ise ise güncel verileri gösteriyor. İşte e, oksijen sensörünün durumunu, gaz kelebeğinin konumuna kadar birçok şey gösteriyor. Burada birçok şey var. E, biz buradan önce size arıza silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şu diagnostik, diagnostik yazan yere giriyoruz. Burada bakın mesela benim şu an aracımda konvektör e, hatası veriyor. E, P sıfır dört yüz yirmi hatası. E, buradan sağ üst köşeden şu üç çizgiden e, kodları temizle dediğim anda e, arıza kodunu siliyor. E, bir diğeri de arkadaşlar e, şu orta kısımda P sıfır dört yüz yirmi yeri yazan yere tıklarsanız eğer e, bu da hata kodu ile ilgili e, size detaylı bilgi veriyor.
Yine bununla ilgili e, çözüm önerisi arıyorsanız eğer bu hata kodu nedir? E, nasıl çözümlenebilir? E, bununla ilgili e, bilgi arayışı içerisindeyseniz eğer şurada şu üst kısmı turuncu yazan yerlerde mesela sağ taraftaki e, e, tıkladığımızda şuraya tıklayalım. E, webten O B D kodlarını ara diyelim. Buradan direkt size webde e, o kodla ilgili e, bilgileri buluyor. E, program otomatikman buluyor onları. Şu an mesela buldu. Herhangi bir yerden O B D programından buldu. Burada işte sizin bu arıza kodu ne anlama geliyormuş? P sıfır dört yüz yirmi katalizör sistemi verimliliğinin eşiğinin altında diyor. Bununla ilgili arkadaşlar burada detaylı bilgiyi okuyup e, öğrenebilirsiniz. E, program çok güzel. E, cihaz da çok güzel. Aynı şekilde ben bunu e, şey yaptım, araştırdım. E, eğer merak edenler buradan açıp bakabilirler. Ondan sonra tekrardan şey programa dönelim biz. Buradan programa gelelim. E, programa geldik. Buradan geri tıkalım, çıkalım. Şu an bir tane arızamız görünüyor. Sağ üst köşedeki üç noktadan kodları temizle dediğim anda ekrandaki o bizim e, kod silinecek. Evet, emin misiniz diyor. Tamam diyorum. Kodlar şu an arıza kodunu şu an sildi. Arıza şu an çalışıyor arkadaşlar. Ee, şuradan şöyle gösterelim. Az önce mesela yanan arıza ışığı söndü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an benim aracım çalışır vaziyette. Bunu isterseniz kontak açık, açık vaziyette de yapabilirsiniz. Dursun şimdilik. Ee, evet arkadaşlar, buradaki arkadaşlar püf nokta e, cihazımızın e, E L M üç yüz yirmi yedinin çift chipsetli olması çok önemli. Diğerleri bağlanmıyor. Benim aracım bu şekilde iki bin beş model Ford Focus bir. E, bilginiz olsun arkadaşlar. E, kullanmak isteyenlere tavsiye ederim.